Evet arkadaşlar, bugün abimle yarış yapıyoruz.
Ne yarışı yapıyorsunuz Ravza?
Oyuncak.
Oyuncak toplama yarışı öyle mi?
Evet. Baba dur. Şunu koyalım mı?
Ha, tripodu şuraya koyalım öyle mi?
Açalım, açalım şöyle.
Tamam, açalım. Ama böyle de tam görünmüyor işte, o yüzden de dur bakalım. Hadi bakalım şöyle geçin şuraya. üç, iki, bir, başla.
Ben legoları toplayacağım en son.
Tamam hadi bakalım. Kim daha çok oyuncak toplayacakmış bakalım.
Ben! En çok ben!
Bakalım en çok kim toplayacak? E, evet Ravza şu anda daha hızlı topluyor oyuncakları.
Ben, ben!
Resul daha yavaş topluyor. Resul tek tek daha uğraşıyor. Çıkara, daha bir de tek tek çıkaracak.
Ya abi! Takmasaydın onları.
Takmak yok Resul.
Tamam
Tek
Ya!
tamam
Ravza daha çok.
Ver, ver!
Ravza daha çok topluyor. Evet.
Yani ne? Miau. Miau.
Evet. Ravza bir sürü Lego topladı. Ravza şu anda birinci gidiyor.
Ah.
Resul hala geride kaldı. Resul hiç toplayamıyor. Evet. Ravza daha az topluyor.
Daha kaldı mı?
Şimdi daha çok oyuncak var. Arkanda bir sürü oyuncak var. Bakalım kim toplayacak.
Başka var mı?
Evet. Kim?
Burada da var.
Legolar var. Evet. Kanepenin üzerinde de var daha.
Oha! Daha çok legomuz var.
Onları da toplayacak.
Başka?
Bir sürü oyuncak var. Bak orada bebeklerim var.
Nasıl kapanıyor ya?
Tavşan var.
Hmm.
Resul daha hiç beceremiyor.
Ver bir ver. Göstereyim sana ver.
Ay tamam.
Ver ver. Nasıl söyleyeme?
Maskemi çöpe attım.
Söyle. Söyle. Söyle.
Evet, Ravza kazanacak galiba. Ravza daha çok topluyor.
Bir tanesi düştü. Bak şunu niye koymuyor?
Neyi?
Şunu.
Elime alıyorum ki daha iyi çekeyim diye. Tripodu koymak istemedim. Hadi Ravza. Daha hızlı Ravza. Daha hızlı Ravza. Acele et.
Aman.
Oranın hepsini ben toplayayım.
Hayır.
Hayır ben.
Ravza daha çok topluyor.
Aman ağzını kapatamıyorum abi.
Ravza şu anda yaşı küçük olduğu için.
Ağzını kapatamıyorum.
Abisi şuna yardımcı ol. Her şey benim. Hadi Ravza. Daha hızlı Ravza. Daha hızlı. Ravza daha hızlı. Daha hızlı. Daha hızlı.
Aa.
Peçeteleri de abim toplasın.
Evet.
Peçeteleri topla abi.
Evet, çok güzel. Ravza hızlı gidiyor.
Burada da bir tane kalmış. Ben de onu alayım.
Hı?
Ver.
Ah.
Daha var Ravza, daha var hadi.
Küçük olduğu için daha o topluyor.
O zaten her zaman kazanıyor biliyorsun. Ortanın dağınıklığı gitsin. Hadi bakalım. Hadi çocuklar. Hadi çocuklar. Resul sen şunları götür odanıza.
Annem kızmadan önce toplamalıyız.
Çantı, çantayla götür Resul.
Annem kızmadan önce toplamalıyız.
Evet, saat geç oldu bak. Saat kaç olmuş? Saat on iki olmuş. Hadi bakalım.
Evet.
Hadi bakalım Ravza.
Ha.
Aferin Ravza'ya.
Abim kaybediyor şu an.
Galiba abin kaybediyor, evet. Rav, Ravza yeniyor. Ravza yeniyor.
Ama
Kanepenin üzerindekilerini de al Ravza. Aferin Ravza'ya.
Hey.
Şimdi yardımlaşarak e, sehpanın yerine koyun o oyuncakları. İkiniz birlikte tutun, tamam mı Ravza?
Tamam.
O sep sepeti. Hadi abisi birlikte taşıyın.
Ne kadar da çok oyuncağım varmış Ravza'nın.
Hmm. Evet şimdi a
Ay rüzgar gürüm düştü.
abi sonuna çöpe at gel. Aferin abisine. Ha?
Evet. Kazanıyorsun Lego kaldı.
Evet. Aferin Ravza'ya.
Sen başka kaldı. Havuç kaldı ya.
Hmm.
Arkadaşlar etrafta bir şey kaldı. Bakın siz görebiliyor musunuz?
Onu biz göremedik ama şimdi burada duruyor. Orada dursun at. Evet Ravza.
Evet. Kazandım.
Kazandın. YouTube e, kapak fotoğrafı için bir şöyle yap. İki ellerini geç oraya oyuncakların yanına.
Ay oyuncaklarım yanına.
İki elinizle kaldırın.
Gel.
İki elinizle. İki elinizle kaldırın abisi.
Ben de çekeyim mi baba?
Hı hı. Hayır sen de kaldır. İşte böyle buraya bakın çok güzel.
Niye kaldırıyoruz ki?
Kapak fotoğrafı yapalım bunu da.